Selam gençler, ne yapıyoruz? Ben Baran. Bugün Doors 200. kapıya geldik ve oyunu bitireceğiz. Ama admindeyiz, o yüzden ölme imkanımız yok yani. Bir de neden normal bitirmiyoruz?
Efe admindi bu arada.
Şey demiyor sonra. Götün yiyorsa adminsiz bitir. O ederseniz götüm yemiyor çünkü bitiremiyor. Aga makine büyük.
Evet, bende de aynı.
Makine büyük ihtimal. Makine
Şimdi bunu tövbe estağfurullah, bu buradan <laughs> hayır.
Haç yer mi lan bu?
Aa, gel gel gel.
Ananı sikim, yükseliyor. Amerika ne olur buraya gelme Amerika. Amerika <laughs> petrol. Lan.
<laughs> Aa, ben de zıplayabiliyorum. Dur dur. Zıpla şurada.
Atlama, atlama sakın.
Amına koydum, gel lan buraya.
Lan bir dakika, oksijen yetersizliği.
Nasıl lan bunu?
Atladım.
Ananı s**.
Atladım. Ne oldu lan? What?
Aa tamam, aldım aldım, ben yaptım, ben yaptım.
Hı.
Helal lan bana.
Ne yaptın lan?
Suyu çektim.
Ne yapacağız şimdi?
Gel.
Bana?
Oyunda zıplayabiliyoruz kanka, bak şura.
Bana? Suya inersek bir şey oluyor mu lan?
Olmuyor olmuyor, hani adminiz yani.
Doğru da baga falan sokarız oyunu.
Şura.
Parkurculuk yeteneklerime dayanarak.
Tamam, son bir tane, son bir tane şura.
Ne yapıyorsun lan göt?
Ananı
Dur. Aha orada.
The fuck are you?
Hayır, o kelimeyi söyleme. Aha.
Oğlum hiç zor değil lan. Gel lan buraya aman.
Basıyorum. Basıyorum. Oğlum sen burayı açtın mı sen bu vanayı?
Ha açtım açtım, dur şu iki vanayı açıyorum.
Ha. Amına. Guluk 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 guluk. Petrolün içinde boğuluyorum.
Hadi aç, şunu açtım. 2 veya 3 tane kaldı.
Şu karşıda bir tane var da sen orayı açtığına emin misin?
Dur 2 dakika açayım. Açtım.
Bir dakika, ben E'ye basınca hiçbir şey...
Onu.
Kanka ben de oyun buglandı galiba oğlum. E'ye basınca hiçbir şey etki etmiyor.
Tamam dur dur. Aldım aldım. Aldım onu.
Benim oyun mu dondu lan? Bana ne olur oyun dondu demeyin. Bak son kısıma geldik. Gerçi admin'e geldik de. Bana bu oyunun donduğunu söylemeyin.
Senin.
Pick yok ana. Oyun mu dondu?
Oğlum bir dakika. Galiba. Ama senin yayınını izleyebilirim. Yok lan yok, bir dakika. Sağlam gibi oyun. Sen neredesin?
Ben şu anda şey arıyorum. Heh.
Petrolde misin yoksa bir vananın başına falan mısın?
Kanka açıyorum.
Aç aç.
Açtım.
Ben de oyun yüklenme, o yüzden senin yayına geliyorum. Ve sakın şey ismine bakmayın boşuna. <laughs> Onu ben bir değiştireyim de ban yemeyelim şimdi. Bir dakika lan, sen denizin ortasında mısın?
Ha, ben şu anda bunu açtım. Nereye gideceğim bilmiyorum işte. Şuraya mı?
O sen misin? Oyun dondu deme bana. E'ye basınca
Şu yukarı çıksam.
hiçbir şeyle etkileşime girmiyor şu an. Ve ben boku yedim.
Ya oğlum bir şey ama en azından benden izlerler.
Tamam, ikimiz de geçmiş gibi görünürüz. Hadi Ahmetciğim, yaparsın koçum.
Tamam. Şurada.
Hayır oğlum, dev bir kapı olması gerekiyor galiba.
Nereden biliyorsun?
O oyunun sonunu bir videodan izlemiştim.
Atlayayım mı? Ne yapayım ama?
Atla zaten ölümsüzsün amına.
Ay zıplayamıyorum.
Az süttür. Dev bir kapı olması gerek o kapının.
Yukarılara falan bir bakayım.
Ha bak, ben bug'a girmişim, gördün mü? Kanka bir şeyle etkileşime girebiliyor musun?
Herhalde en yukarıda kanka herhalde. Aa evet şurada herhalde.
Bir dakika dur. Sen bir şeyle etkileşime girebiliyor musun bu arada? Şey olmuş olma da.
Aa, hayır.
Ananı sikim, ben olduğum yerde kalmışım.
Ha, evet dolaba falan girebiliyorum.
Ha tamam o zaman senin oyunda olmamış. Ben de donduğu için çünkü bir şey yapamıyorum. Ne dolaba girebiliyorum ne bir şeyler fırlatabiliyorum. Hadi Ahmet, yaparsın.
Bunda da olmuyor. Ne yapacağız amına?
Sen tüm vanaları açtığından emin misin?
Ya kanka canavar gitti ama. Şura herhalde. Aa evet bura.
Helal. Dev kapı mı?
Evet.
Arkadaşlar. Üzgünüm frontman. Bunu kapatmak zorundayım. Video ortasındayım. Aha. Aha evet bak bura. İleri git ileri.
Ne?
Orada değil. Arkana bak. Orada dümdüz git. Büyük bir otelin kapısını açman gerek. Arkandan da zaten bizim grrrr diye konuşan beyaz eleman çıkacak. Aynen bak o kapı. Ha.
Şimdi beyaz atlı prense mi gidelim?
<laughs> Aç onu. Basılı tut.
Ben gözükeyim bari. Heh.
Lan.
Hello Kitty'li pijamam var, çaktırmayın. Arkadan oyunu da kapatayım. Evet. <laughs>
Umut.
Olamaz. Neden yayın donuyor amın? Hayır olamaz. Bizi öldürmek için geliyor.
What the
Arkasından da Seek geliyor. PC birazcık PC değil de yayın biraz donuyor ama olsun. Evet, burada da devam edecek. Evet gençler.
Nasıl devam mı edecek daha?
No. Hayır o değil. Sona erden devam edecek yazısı. Padoru.
Bitti lan.
Bitti lan. Neyse gençler, tamam biz de bu videoyu bitirelim. 6 dakikadır şunu çekmeye çalışıyormuşum ama malum video ortasında dondu oyun. Ben de Ahmet'ten izledim. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Lütfen. Neyse şaka bir yana kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, hadi görüşürüz.